Sivas Tugay Komutanlığı'na atanan Tugay Komutanı Tuğgeneral Fatih Celalettin Sağır, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık'a iadeyi ziyarette bulundu.
Sivas Tugay Komutanlığı'na atanan Tugay Komutanı Tuğgeneral Fatih Celalettin Sağır, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık'a iadeyi ziyarette bulundu. Sivas'ta kamu kurumlarını iade ziyaretlere başladıklarını ifade eden Tugay Komutanı Sağır, ilk ziyaretlerini Cumhuriyet Üniversitesi'ne yaptıklarını söyledi. Cumhuriyet Üniversitesi'nin Sivas için önemine değinen Tuğgeneral Sağır, Sivas'ta çok güzel bir dayanışmanın olduğunu belirterek kurumlar arası sıcak ilişkilerin olduğunu dile getirdi. Rektör Profesör Doktor Kocacık ise Tugay Komutanı Tuğgeneral Celalettin Sağır'a ziyaretinden ve iyi dileklerinden dolayı teşekkür ederek Cumhuriyet Üniversitesi'nin çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Hocam dedi, mağdur oldum. Bugün öğleyin almaya çalışacağım.
Rektör Profesör Doktor Kocacık, Tugay Komutanı Sağır'ı tebrik ederek görevinde başarılar diledi. Ziyarette Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ali Erkul, Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz ve Profesör Doktor Okay Bulut hazır bulundu.
Çay, çay, meyve suyu, her şey.
Vizyon elli sekiz.